Gecenin içinden.
Merhaba sevgili dinleyenler, iyi akşamlar, hoş geldiniz. TRT Ankara Radyosu stüdyolarından sesimizin ulaştığı her yere öncelikle sevgiler, saygılar sunarak başlıyoruz. Bugün Gecenin İçinden programını sizler için Mine Avcı hazırladı. Emin Kırık Teknik Yönetimde, mikrofondaysa ben Adem Karabey. Saatler 1'i gösterene kadar birlikte olacağız. Yine çok değerli konuklarımızla farklı konuları masaya yatıracağız. Kendilerinden istifade edeceğiz. Bugün gecenin içinden de yine farklı konu ve konuklarla huzurlarınızda olduk ve birlikteliğimizin bugün de sonuna geldik. Bugün gecenin içinden programını sizler için Mine Avcı hazırlamıştı. Teknik yönetimde Emin Kırık ve Oğuzhan Yılmaz, mikrofondaysa ben Adem Karabey. Son bir şarkıyla sizlere veda ediyoruz. Tekrar görüşünceye dek her şey gönlünüzce olsun diyoruz efendim.